Three, two, one.
Merhaba dostlar, yeni bir P U B G New State videosuyla karşınızdayım. Yeni gelen güncellemede ilk gameplay videomuz olacak. F P P solo'dayız. Fakat e, atlayış ekranını, atlayış şeyini gösteremedim. E, kayıt kapandığı için arkadaşlar. Drop'a yakın bir bölgeye, evlere atladım. Compound'a doğru. Drop'ta bir grup var. iki üç kişi var, çatışıyor büyük bir ihtimalle. Ben gidene kadar bir kişi falan anca kalır diye düşünüyorum, tahmin ediyorum diyebilirim. E, şöyle ben oraya doğru geçmeden şöyle kısa kısa lootlanırken siz kanala hala abone değilseniz kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Hadi bakalım. Bu çocuk çok uğraştırdı bizi ya. Nereye yattı kim bilir. Abi çakala bak, çakala. Çakal. Ne oldu kankam şimdi? Geldim buraya pustun, ne oldu? Perişan oldum. Olsun. Şu kilisenin orada bir kişi var. Sıkıp sıkıp duruyor. Adam da vuruyor. Ona bir doğru, ona doğru gideceğim ama güncelleme çok güzel olmuş arkadaşlar bu arada. Optimizasyonu falan çok beğendim. Erangel Extreme'in şu atmosferi, büyüsü çok hoşuma gitti. Optimizasyonu da gayet düzeltmişler. Ağ gecikmesi sorunu devam ediyor fakat gayet güzel olmuş. Adamı da gördüm bu arada. Şimdi bak onu nasıl alacağız. Çok gafil avlanacak. Ah dostum. Çok basit oldu. Easy. Easy oldu kankam. Güncelleme güzel olmuş dedik ama adam göremedik arkadaşlar. Çok seri bir kişi kaldı. bir versus bir kaldık. Aa, gördün mü seni? Kankam. Ama niye orada öyle bana bakarak öyle duruyorsun kankam? Neyse, sıkıntı yok. İlk maç ilk win arkadaşlar. Hadi şöyle ikinci maça doğru geçelim. Yine drop'a atladım bu sefer. Oyuncu bulamıyorum diye ama atlarken kayıt durdu. Şu an drop'un arkasında birileri var, biri var. Neredesin kankam? Gördüm seni. Oğlum niye o kadar sabit durdun ya? Sola doğru koşacaksın dedim. Gel gel. Easy. Easy. G G man. G G man. Allah, ne oluyor lan? Feleğim şaştı lan. Ay Eğim koymuş bizi bekliyor ya. Bak hala sıkıyorsun kankam, ayıp ama ayıp. Bırak da birazcık lootlanalım da. Çocuk saldı beni, alana doğru gitti ama. Eminim bir yerlerde karşıma çıkacak büyük bir ihtimalle de. Nerede bilmiyorum. Aa, aa kankam buraya mı oynadın? Peki. Abi eğim kafasında nasıl body gidebiliyor ya? Eğim kafasında ya. Sıkıntı yok. Alan geldi, nasıl olsa geleceksin değil mi? Bak. Yemiyorsun bir de bak. Bir body. Problem yok. Ya Iron Sights öleceğiz şimdi, Thompson'da öldük. Yani ne diyeyim ki? Ne diyeyim ne? Zaten F P P solo bot kaynarken arkadaşlar Erangel Extreme'de de adam yok derken orada adamı gördüm ben. Sıkıntı yok. Sonunda karşımıza bir adam çıktı. Ye kanka onu. Oo ne güzel. V S S de iğrenç bir silah bu arada. Hiç sevmiyorum. Şu çocuğu alalım ya. Zaten adam sayısı F P P solo'da o kadar az ki. Extreme'de de iyicene azaltmışlar abi. Bir anda sayı kırk sekizden yirmilere falan düşüyor. Daha atlayalı iki dakika olmadı diyebilirim. Neredesin lan? Bak ben çocuğa oynuyorum, çocuk bana oynuyor. Cık, severim böyle oyuncuları. Severim severim. Kankam dört x'imin tadına bakar mısın? Bakar mısın dört x'imin tadına? Bak bot bile bakıyor. Sen bakmazsan küserim yani. Easy. Bir bot daha mı? Normalde bot vuruşlarını göstermiyordum da gerçek adamı vurduktan sonra arka arkaya gelince arada kaynadı. İdare edelim arkadaşlar. Geliyorum geliyorum bekle. Umarım S M G yoktur elinde. Abi P doksanı varmış, şansıma bak ya. Sağlık olsun. G G man. Bu sefer bize G G. Yeni güncellemeyi çok beğendim arkadaşlar. Sizler de beğendiyseniz yorumlar kısmında belirtin. Ee, kanala hala abone değilsek kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşme dileğiyle. Allah'a emanet olun. Bay bay.